Bravo sana. Gel buraya gel. Buraya gel. Bravo sana. Bravo oğlum. Gel. Gel buraya. Çıkar oğlum. Çıkar oğlum. Kas, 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 kas. Kas. Bravo sana. Aferin oğlum.
Narkotik dedektör köpeğimiz Fırtına'nın tepki vermiş olduğu bölgeye şoför koltuğu arkasındaki sandığa baktığımızda üzerinde kabloların olduğu, kabloların altına gizlenmiş vaziyette bir poşete sarılmış. Açtığımızda ayrıca folyoya sarılmış. Madde açtığımızda kristal görünümlü, renk itibariyle uyuşturucu maddelerden metamfetamin olduğunu değerlendirdiğimiz maddeyle geçirilmiştir.